Yıllar sonra Issız Cuma köyüne yeni bir öğretmen atanır. Bu öğretmen Ayşe ve Hatice'nin hikayesini duyar ve olayla ilgilenmeye karar verir. Öğretmen mezarları ziyaret eder ve olay hakkında araştırma yapmaya başlar. Öğretmen araştırmaları sonucunda bazı ilginç bilgilere ulaşır. Ayşe ve Hatice'nin ölümlerinin birbirinden çok farklı olduğunu keşfeder. Ayşe doğumdan kaynaklanan komplikasyonlar nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Ancak Hatice'nin ölüm nedeni tam olarak bilinmemektedir. Öğretmen, Hatice'nin ölümüyle ilgili bazı söylentiler duyar. Bu söylentilere göre Hatice'nin ölümünün arkasında karanlık bir sır vardır. Hatice köyün zengin ve güçlü bir adamıyla evlenmiştir. Ancak bu adam Hatice'yi çok kıskanmaktadır. Hatice'nin bir kız çocuğu dünyaya getirmesi bu kıskançlığı daha da artırır. Bir gece öğretmen Issız Cuma Camisi'ne gider. Mezarları ziyaret eder ve dua eder. Dua ederken bir ses duyar. Ses öğretmene sırrı bulmaya yaklaştın der. Öğretmen olayı anlamaya çalışır. Sonunda Ayşe ve Hatice'nin ruhlarının birbirine kavuştuğuna karar verir. Ayşe annesinin ölümünden sonra onu bulmak için beklemiş, Hatice ise kızına kavuşmak için ölmeyi beklemiştir.